Evet, herkese iyi günler diliyorum. Gördüğünüz gibi bugünkü sorumuz tahtada yazılmış durumda. İlk önce hemen belirtelim. Bu bir eski bir AMC 10 sorusu. Evet, ne deniliyor? Biraz sorumuzu Türkçeleştirelim. Şimdi işte bir sabah Ayşe'nin ailesinin her ferdi 8 anslık bir karışım içiyor, kahve ve sütten oluşan. Şimdi her kabın içerisindeki kahve ve süt sayısı, süt miktarı değişim gösterse de hiçbir zaman sıfır olmuyor. Yani mutlaka her karışımın içerisinde kahve ve süt var. Ayşe toplam süt miktarının 1/4'ünü, kahve miktarının da 1/6'ını içiyor. Sordukları soru bu ailede kaç tane fert vardır diye soruluyor. Evet, burada kendiniz biraz soru üzerinde düşünmek isterseniz videoyu durdurabilirsiniz. Yoksa hemen başlayalım. Şimdi ilk önce X'e süt miktarı diyelim, toplam süt miktarı. Y'de kahve miktarı olsun. Şimdi verilenlerden ilk önce ne biliyoruz? Ayşe sütün 1/4'ünü içiyor. Dolayısıyla x bölü 4'ünü içiyor. Yani içtiği kabın içerisinde sütün 1/4'ü var. Başka ne var? Başka ne biliyoruz? Kahvenin 1/6'ı var. Ve bu karışımda 8 ansa denk geliyor. Peki başka ne çıkartabiliriz bu verilen bilgilerden? Bu Ayşe'nin içtiği miktar. Peki Ayşe 1/4'ünü içiyorsa hala içilmemiş 3 bölü 4 oranında süt vardır. Aynı şekilde daha içilmemiş 5 bölü 6 oranında kahve vardır. Bu da neye eşit olmalıdır? Biliyoruz ki her fert 8 ans oranında içiyor. Dolayısıyla şuraya da 8N diyebiliriz. Buradaki N nedir? Kişi sayısı.
Çünkü her kişi 8 onslık bir karışım içiyor. Dolayısıyla toplam şunu içmesi lazım. Şimdi birinci denklemimizi, şu birinci denklemimizi yapalım. Burada paydalar farklı olduğu için ilk yapmamız gereken şey paydaları eşit hale getirmek. Bunları 12'de eşit hale getiririz. Ne çıkar buradan? 3x 12 artı 2y 12 eşittir 8. Buradan ne çıkar? 3x artı 2y eşittir 96 çıkar. Buradan bir tane bilinmeyeni yalnız bırakalım. Diyelim ki x buradan ne çıkar? Eşittir 96 eksi 2y bölü 3 çıkar. Dolayısıyla x buradan ne çıkar? X eşittir 96'yı 3'e böldüğümüzde ne çıkıyor? 32 mi çıkıyor? 32 çıkıyor. 32 eksi 2 bölü 3 y çıkar. Şimdi şu birinci bulduğumuz şey. Burayı da aynı şekilde yapalım. Burada da paydalar farklı. Dolayısıyla ne yapacağız? Burayı 3 ile mi çarpacağız? 3 ile çarpacağız. Burayı da 2 ile çarpacağız. Buradan ne geliyor bize? 9x artı 10y bölü 12 eşittir 8 n'e denk geliyor. Şurayı yaptığımızda buradan ne çıkar? 9x artı 10y eşittir 96 n çıkar. Burada x'i bulmuştuk. X'i yerine koyalım. 9 32 eksi 2 bölü 3y artı 10y eşittir 96n çıkıyor. Şurayı yaparsak ne oluyor burada? Şu 2, 9, 18, 3, 9, 27, 28, 288 eksi şuradan 3, 6y artı 10y eşittir 96n geliyor. Buradan ne çıkar? Şurası 4 olacak. Dolayısıyla 288 artı <clears throat> 4y eşittir 96n. Buradan 288'i öbür tarafa alırsanız 4y eşittir 96n eksi 288 olur. Buradan her iki tarafı da 4'e bölersek ne kalıyor elimizde? 96'yı 4'e böldüğünüz zaman ne? 24 mü? Evet, 24n. 288 4'e böldüğümüzde ne kalıyor? 72 mi? 72. Evet. Şuradan y'nin n'e bağlı olarak ne olduğunu bulduk. Şimdi n ne demiştik? Kişi sayısı. Dolayısıyla n tam bir sayı. Başka ne biliyoruz? Tabii ki y negatif bir sayı olamaz. Dolayısıyla buradan hemen şuraya baktığınızda buraya 1 koyarsanız, yani n 1 ise Ayşe'den başka bir tane ailenin içerisinde sadece bir tane başka fert varsa buradan negatif bir sayı çıkar. Dolayısıyla bu n 1 olamaz. Peki n 2 olabilir mi? N 2 de olamaz. Neden? 2 çarpı 24 48, 48 eksi 72 yine negatif bir sayı veriyor. Devam edelim. N 3 olabilir mi? N 3 olamaz. Neden? 3 ile çarptığınız zaman burayı 72 elde ediyorsunuz. 72 eksi 72 0 yapar. Dolayısıyla n'in olabileceği miktar 3'ten büyük. Peki n 4 ise, şurada yapalım. N 4 ise y eşittir 4 çarpı 4 16, 96 eksi 72. Buradan ne geliyor elimize? 6'dan 2, 4, 24. 24 mi geliyor? 24. Şuraya 24 koyarsanız ilk başta 24 bölü 6 4'tür. Dolayısıyla burası 4 ise toplam 8 ise şurası da 4'tür. Dolayısıyla x buradan ne çıkar? İse x buradan 16 çıkar. Yani şurayı sağlayabiliyorsunuz. Şimdi bu 1. N'in 4 olduğunu bulduk. Peki n 5 olabilir mi?
N eşittir 5 ise buradan y ne çıkar? Y eşittir. 5 ile çarptığınız zaman orayı ne elde ediyorsunuz? 120 mi elde ediyorsunuz? 120. 5, 4, y, evet. 120 eksi 72. Buradan ne çıkar? Eşittir 48 mi çıkıyor? 48 çıkar. Şurada 48 koyarsanız 48 bölü 6 nedir? 8'dir. Burası 8 ise toplam 8 ise burası 0 olmalı. Dolayısıyla x miktarı 0, 0 olamayacağı için burada şuradan gördüğünüz gibi N6 koyarsanız da buradan 8'i 8'den büyük bir rakam elde edersiniz. Dolayısıyla şunu sağlayamazsınız. Dolayısıyla buradan gördüğünüz gibi bu şeyin kombinasyonun tek bir çözümü vardır. O da N4. Dolayısıyla çözüm N4. Tabii ki bu N Ayşe'den farklı olarak ailede bulunan fert sayısını gösteriyor. Bir tane de Ayşe var. Ailede toplam kaç kişi vardır? 5 kişi vardır. Dolayısıyla doğru cevap C şıkkı. Evet, bugünlük bu kadar. Teşekkür ediyorum seyrettiğiniz için. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.